Efendim, efendim,
Efendim,
Yolmak,
Karı,
yolmak,
karı,
yolmak,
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 karı,
karı,
yap,
yap,
iki
iki yıllar,
yıllar, yıllar, yıllar, karı,
yıllar, yıllar, yıllar,
karı, yıllar,
yıllar, yıllar, yıllar,
yıllar, yıllar,
yıllar,
yıllar,
yıllar,
yıllar,
yıllar,
yıllar,
yıllar,
yıllar, yıllar, yıllar, yıllar, yıllar, yıllar, yıllar, yıllar, yıllar, yıllar, yıllar, yıllar, yıllar, yıllar, yıllar, yıllar, yıllar, yıllar, yıllar, yıllar, yıllar, yıllar, yıllar, yıllar, yıllar, yıllar, yıllar, yıllar, yıllar, yıllar, yıllar, yıllar, yıllar, yıllar, yıllar, yıllar, yıllar, yıllar, yıllar, yıllar, yıllar, yıllar, yıllar, yıllar, yıllar, yıllar, yıllar, yıllar, yıllar, yıllar, yıllar, yıllar, yıllar, yıllar, yıllar, yıllar, yıllar, yıllar, yıllar, yıllar, yıllar, yıllar, yıllar, yıllar, yıllar, yıllar, yıllar, yıllar, yıllar, yıllar, yıllar, yıllar, yıllar, yıllar, yıllar, yıllar, yıllar, yıllar,
yıllar, yıllar, yıllar, yıllar, yıllar, yıllar, yıllar, yıllar, yıllar, yıllar, yıllar, yıllar, yıllar, yıllar, yıllar, yıllar, yıllar, yıllar, yıllar, yıllar, yıllar, yıllar, yıllar, yıllar, yıllar, yıllar, yıllar, yıllar, yıllar, yıllar, yıllar, yıllar, yıllar, yıllar, yıllar, yıllar, yıllar, yıllar, yıllar, yıllar, yıllar, yıllar, yıllar, yıllar, yıllar, yıllar, yıllar, yıllar, yıllar, yıllar, yıllar, yıllar, yıllar, yıllar, yıllar, yıllar, yıllar, yıllar, yıllar, yıllar, yıllar, yıllar, yıllar, yıllar, yıllar, yıllar, yıllar, yıllar, yıllar, yıllar, yıllar, yıllar, yıllar, yıllar, yıllar, yıllar, yıllar, yıllar,
Evet, şu anda Beytullah, evet, şu anda Beytullah
Tartılmış, tartılmış yüz yirmi gram gelen,
tam tamına tam tamına yüz yirmi gram gelen armutu yarısını halletmiş bulunmaktadır.
armutu yarısını
Halletmiş bulunmaktadır. Evet, armutun üçte ikisi şu anda gitmiş bulunmaktadır.
Evet, armutun
Armutun üçte ikisi şu anda gitmiş bulunmaktadır. Pes etmedi, hala devam ediyor. Hala devam etmedi, hala devam ediyor.
pes etmedi.
Armutla yaptığı güreş hala devam ediyor.
Hala devam ediyor.
Armutla yaptığı güreş hala devam ediyor. Sevgili izleyiciler, şu anda bu armutu yiyen çocuk, yani yüz yirmi beş gram yiyen çocuk, yani yüz yirmi beş başına yiyen çocuk, tam tamına sekiz aylık, tam tamına sekiz aylık bir erkek çocuğu.
Sevgili izleyiciler, şu anda bu armutu armudu tek gram, armudu tek başına yiyen çocuk bir erkek çocuğu.
Bu armudunu yemeden önce, bu armudunu yemeden önce bir dilim kek ve yarım bardakta çay içmiş ve yarım bardakta çay içmiş bulunmaktaydı.
Bir dilim kek bulunmaktaydı.
Evet, iddiaya girdi. Evet, iddiaya girdi.
Beytullah ve Selim'in Beytullah ve Selim'in iddiaya girdiler.
İddiaya girdiler. Selim dedi ki Beytullah, sen yüz yirmi beş gram armutu yiyemezsin.
Selim dedi ki, Beytullah sen o da dedi ki hayır ben
yüz yirmi beş gram armutu yiyemezsin. O da dedi ki hayır ben yerim. Yersin yiyemezsin derken bir iddiaya tutuştular. Ve şu anda iddia <laughs> devam ediyor. Beytullah bakalım kesilecek mi? Pek kesilecek gibi hali de yok ama şu anda e, armut da <laughs> son hale gelmiş bulunmaktadır. Ancak <laughs> Beytullah'ın şu anda gözleri <laughs> dönüyor. Çok büyük bir hızla armut bitmek üzere. Armut bitmek üzere.
Ya, İnanmıyorsun bana ya.
Evet, galiba Beytullah armudu yiyecek. Ama tabi bunun yanında e, annesi Zeynep çok kızgınlıkla yan taraftan bakıyor. E, öyle kızgınlıkla bakıyor ki biz bunu çekemiyoruz e, sevgili izleyiciler. Çünkü gerçekten çok büyük bir kızgınlıkla bakıyor. Bunun sebebi ise Beytullah'ın üstünün çok e, pis bir şekilde olması. Yerler, her taraf armut, e, ayaklar mayaklar her taraf armut gördüğünüz gibi sevgili izleyiciler.
Armut kapalı. Şimdi bunu temizleyeceksin orayı.
Ama Beytullah iddiayı kazanacak gibi görünüyor. Gelelim e, girdikleri iddiaya. Beytullah bu armudu kazandığı takdirde Selim'den tam bir takım elbise alacak. İddiayı kazandı. Kazandın mı iddiayı sen? Sen iddiayı kazandın Beytullah. Evet. Tebrik ederim seni ama yok, hayır, daha bitmedi armut. Armudun daha bitmedi. Elinde armut var. Elinde armut var.